Diyar diyar memleket Hatay'dayız. Hatay'daki bulunan Samandağ ilçesindeyiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz. Hatay'daki Samandağ ilçesindeki sahili ve buradaki türbeyi, Hızır Türbesi'ni siz değerli izleyicilerimize göstereceğiz biraz sonra. Gerçekten Hatay'ın da kendine öz güzel yerleri ve harika yerleri var. Yani keşfedilmeye değer diyoruz. Bu güzel görseli sizlere Hatay'dan göstermiş olduk. Tüm 81 vilayete Hatay'dan selamlar. Diyar diyar memleketi takip etmeyi unutmayın. Ve güzel ilimizin güzel yerlerinin macerasını yapacağız. Ve o güzel yerleri siz değerli izleyicilerimize göstereceğiz. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Buradaki görseli de siz değerli izleyicilerimize sunmuş olduk. Hatay'dan başka görüntülerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla esen kalın diyoruz.